Merhaba arkadaşlar. Metin Hoca ile matematik dersine hoş geldiniz. Bugün de yeni bir konunun video dizisine başlıyoruz. Konumuz olasılık. Olasılık bir videosuyla karşınızdayım. Bugün öğreneceğimiz konular örnek uzay ve basit uzay tanımlarını inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Örnek uzay nedir? Bir deneyde elde ettiğimiz tüm sonuçların kümesine örnek uzay denir. Şimdi deney dediğim şey ne? Mesela zar atma bir deney, para atma bir deney. Bunları bir deney olarak görürsek tüm sonuç, oluşabilecek tüm sonuçların kümesine ne diyormuşuz? Örnek uzay diyoruz. Mesela bakın örnek bire bakalım. Para atma deneyindeki örneklem uzayı, yani örnek uzayı bulalım. Para durumları nedir arkadaşlar? Biliyorsunuz paraya yazı geliyor ya da tura geliyor. O zaman örnek uzayımız şöyle küme olarak yapalım. Ya yazıdır, yazı veya tura olmak üzere iki tane elemanı olan bir örnek uzay. Örnek uzaylar genellikle E harfiyle gösterilir arkadaşlar. Evrensel uzayı hatırlayın dokuzuncu sınıftan, onun gibi evrensel uzayımız, yani örnek uzayımız yazı ve tura. Zar atma deneyindeki örneklem uzayını bulalım. Biliyorsunuz zarfın altı yüzeyi var. Dolayısıyla örneklem uzayımız ne olacak arkadaşlar? birden altıya kadar olan tüm rakamlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı elemanlı bir örnek uzayımız var. Üçüncü örneğimize bakalım. İki paranın atılması deneyindeki örneklem uzayı bulalım. Yani bu sefer iki para var. Biliyorsunuz para, bir para yazı turaydı. İki paranın kaç tane durum çıkıyor bakalım. İkisi yazı gelebilir. Yazı yazı gelebilir, değil mi? Yazı tura gelebilir. Birinci yazı ikinci tura veya veya birinci tura ikinci yazı gelebilir. Tura yazı veya her ikisi de tura tura gelebilir. Yani dört elemanlı bir örneklem uzayımız var. İki para atılınca dört elemanlı bir uzay çıktı. Bir para atılınca iki elemanlı çıktı. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, iki zar atıldığında örneklem uzay kaç elemanlıdır? Şimdi iki zar atılabilir, üç zar atılabilir, daha çok zar atılabilir ya da daha çok para atılabilir. Bunların örneklem sayısını bulmak için şu notu okuyalım, daha kolay anlayacağız. N tane paranın atılması deneyinde örnek uzayın eleman sayısı iki yüz üzeri n. Şimdi paranın iki yüzü var biliyorsunuz, olasılık iki, iki elemanlı. Dolayısıyla alttaki sayımız iki, yukarıdaki n sayısı bize atış sayısını veriyor. Kaç tane atılmış? N tane atılmış. Aynı şekilde n tane zarın atılma deneyindeki örnek uzayın eleman sayısı altı üzeri n'dir. Niye? Zarın altı yüzeyi var. Alt tarafı altı yazdık. N tane atıldığı için yukarıya n yazıyoruz. altı üzeri n. Mesela bizim örneğimizde iki zar atılıyor. Örneklem uzay kaç elemandır? Zar olduğu için altı üzeri n formülü, yani altı üzeri iki. İki kere atıldığı için İki zar atılır. altının karesinden cevap otuz altı bulunur. Şunu unutmayalım arkadaşlar. İki zarın aynı anda atılmasıyla bir zarın iki kere atılması aynı durumları oluşturur. Para atma deneyindeki örneklem uzay sayısı otuz iki elemanlıysa para kaç kere atılmıştır? Şimdi para atma deneyindeki örneklem uzayın iki yüz üzeri n formülüyle buluyorduk eleman sayısını. Bu da otuz ikiymiş. otuz iki ikinin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? beşinci kuvveti olduğu için n kaç olacak? beş. Dolayısıyla para beş kere atılmış oluyor. Evet, diğer bilmemiz gereken olay basit olay. Şimdi ne demiştik arkadaşlar? Örnek uzayımız vardı. Bu örnek uzayın her alt kümesine bir olay diyoruz. Ve örnek uzayın her bir elemanına da basit olay diyoruz. Mesela arkadaşlar bir zar atma deneyinde zarın asal sayı gelme olayı kaç elemandır? Zarlar üzerindeki asal sayılar neler arkadaşlar? iki olabilir, üç olabilir ve beş olabilir. Evet, bu bir ne arkadaşlar? Bu bir olay. Buna da A olayı diyelim mesela. A olayı. A olayın eleman sayısı kaç oluyor? üç oluyor. Basit bir olay değil çünkü tek elemanlı değil. Gördüğünüz gibi üç elemanlı bir olay. Mesela örnek yediye bakalım. üç para atma deneyinde en az iki tura gelme olayının üç paranın en azı iki tanesinin tura gelme olayı yazalım arkadaşlar. iki tane tura bir yazı olabilir değil mi? Tura tura yazı olabilir. Tura tura yazı olabilir. Veya ne olabilir arkadaşlar? Tura yazı tura olabilir. Birinci tura geliyor, ikinci yazı, üçüncü tura. Veya yazı tura tura olabilir. Bitti mi işimiz? Hayır, çünkü en az iki tane diyor. Dolayısıyla üç tanesi de tura gelebilir. Yani tura, tura, tura. Kaç elemanlı? Başka var mı? Bakalım. En az iki tura olma durumları. Evet, iki tura bir yazı veya üç tura olduğu durumlar. Kaç elemanlı bir olay arkadaşlar? Dört elemanlı gördüğünüz gibi. Sekizinci örneğimizde arkadaşlar dört tane paranın atılması deneyinde ilk iki paranın tura, son iki paranın yazı olma olayı kaç elemandır? Şimdi ne diyor arkadaşlar? Bakın burada bir sıra var. İlk ikisi illa ne olacak arkadaşlar? Tura. Yani tura, tura. Diğer iki tanesi, dört paramız var çünkü, yazı olacak. Yazı, yazı.
E başka bir durum var mıdır bunda? Yoktur arkadaşlar. İlk ikisi illa birinci ve ikinci atışlar tura, üçüncü ve dördüncü atışlar yazı olmasını istiyor. Yani tek elemanlı bir olay. Dolayısıyla bu bir basit olay. Tek elemanlı olaylar ne diyoruz? Kısaca basit olay diyoruz. Dokuzuncu örneğimize bakalım. Evet, dokuzuncu sınıftaki kümeler konusunu biraz bileceğiz. Hem de yüzde problemlerini bilmemiz gerekiyor. otuz kişilik bir sınıfın yüzde kırkı erkektir. Erkek öğrencilerin yarısı, kız öğrencilerin de bir bölü üçü gözlüklüdür. Bu sınıftan seçilen bir öğrencinin gözlüklü erkek veya gözlüksüz kız olma olayının eleman sayısı kaçtır? Şimdi toplam mevcut otuz. otuzun yüzde kırkını bulalım hemen. otuz çarpı kırk bölü yüzden. Yine yüzde problemine girdik bakın. dokuzuncu sınıf. Evet, sadeleştirirsek sıfırlar birbirini götürür. bin iki yüz bölü yüzden sıfırları götürürsek on iki bulunur. Yani on iki tane erkek varmış. on iki erkek var. O zaman diğer geri kalan otuzdan on ikiyi çıkarsak da on sekiz kız oluyor değil mi arkadaşlar? Erkeklerin yarısı yani altısı gözlüklü. Erkeklerin, bakın şuraya bir tablomuz var. Erkek kız yazmışız. Gözlüklü, gözlüksüz. Erkeklerin altı tanesi yani yarısı gözlüklü. Diğer altısı da gözlüksüz. on sekiz kız vardı hatırlarsanız. on sekiz kız. Bu kızların ise bir bölü üçü. Yani on sekizi üçe bölün altı tanesi gözlüklü. Geri kalanı gözlüksüz. on iki. Toplam on sekiz etti. Evet. Toplayın. Toplam mevcudu buluruz. Ne istiyor benden? Gözlüklü erkek. Gözlüklü erkek kaç kişi? altı. Veya gözlüksüz kız. Gözlüksüz kız kaç kişi? on iki. Veya ne demekti arkadaşlar? Toplama demekti. Bunlar da ayrık olaylar olduğu için ileride ayrık ve bağımsız olayları konuşacağız. Bunları toplayacağız. altı tane gözlüklü erkek olabilir veya on iki tane gözlüksüz kız olabilir. Toplam on sekiz elemanlı bir küme oluşturabiliriz. Yani buradaki örnek olayımız on sekiz elemanlıymış. Evet. Böylece arkadaşlar olasılığa bir giriş yaptık. Olasılığın ne olduğunu, basit olayın, örnek uzayın ne olduğunu gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Metin hocanızla kalın.